Neden kötü davranıyorsun Ozan Of Yoksa başka bir kız mı var Ama hayır Ozan bana böyle bir şey asla yapmaz Başka bir şey olmalı Seni yiyeceğim Kıvılcım sen olduğunu biliyorum Bugün seni Ozan'la konuşurken gördüm Gerçekten çok üzüldüm içim parçalandı Yapabileceğim bir şey varsa söyle bak kırılırım Gerçekten mi Ay saçmalama tabii ki de dalga geçiyorum. Ozan zaman sonunda senin ne kadar sıkıcı, ne kadar ezik olduğunu anladı. Hepsi bu. Yakında unutursun. Beni yalnız bırak Seni ben değil Ozan yalnız bıraktı. Welcome to the real world. Ay sen şimdi İngilizce de bilmezsin. Gerçek dünyaya hoş geldin. Odamdan çıkar mısın? Aa güzel resimmiş. Ay kim bile şimdi kimle fotoğraf çektiriyordur. Neyse sen zırlamana devam et. <laughs> Selin? Selena, korktum birden. Benim benim merak etme. Galiba işler yolunda gitmiyor. Evet. Benle paylaşmak ister misin? Aslında sanırım buna gerçekten çok ihtiyacım var. Ne oldu? Ozan, galiba artık beni hiç sevmiyor. Aa, niye böyle düşünüyorsun? Ee, yoksa kavga mı ettiniz? Hayır. Hiçbir şey olmadı. Kavga da etmedik ama bana çok garip davranıyor. Hmm. Ee, peki ben ne yapabilirim? Onu bana neden bu şekilde davrandığını öğrenebilirsin. Yani sihir yapmamı istiyorsun. Evet. Bunu özel güçlerin yardımıyla bir tek sen öğrenebilirsin. Lütfen. Olmaz. Bunu yapamam. Neden? Bu senin için çok kolay. Bana yardım etmelisin. Ben tabii ki de sana yardım edeceğim. Ama aşk iki kişi arasında yaşanır. Tamam işte. Ben de Ozan'ın bana aşık olmasını istiyorum. Selin'cim seni çok iyi anlıyorum. Ama bir de şöyle düşün. Eminim bana hak vereceksin. Benim sayemde sana aşık olmuş bir Ozan seni mutlu edecek mi? Bir düşünsene. Hiçbir zaman seni gerçekten sevip sevmediğini bilemeyeceksin. Sanırım sen haklısın. Özür dilerim. Canım benim merak etme bu sorunun da üstesinden geleceğiz. Aa, bu arada madem benden sihir yapmamı istedin o zaman... Ah bu da ne böyle? Aa, ben gitmeden açma. Bu arada seni çok sevdiğimi ve her zaman yanında olacağımı da unutma tamam mı? Ben de seni çok seviyorum Selena. Görüşürüz. Görüşürüz. Teşekkürler Selena. Na, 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 na.